Merhaba arkadaşlar, Don't Starve oyunumuzun serisinin 5. bölümüyle karşınızdayız. Şöyle bir başlayalım bakalım. Bu serimizde başımıza neler gelecek. Evet, en son gecede kalmışız demek ki. En son şunları dikiyordum. Hemen devam edelim. Şöyle bakayım. Evet, şöyle ya of. Evet, bunu da yaptım. Şunları bir hormonlayalım. Gübreleyelim. Gördüğünüz gibi bunlar meyve vermeye başlar yakında. Evet, bir chest yapsak olur aslında. Bakayım chest'i nereden yapıyordum? Şuradan sanırım. He, yetmiyormuş. Sıkıntı yok. Hemen bir tane yapalım. Şimdi bakalım. Neredeydi? Şurada. Şimdilik bir tane işimizi görür arkadaşlar. Chest'i şöyle şu tarafa yapsam daha güzel olur. Şöyle buradan bir doğal kaynaklarımızı alalım. Doğal kaynaklarımızı bir koyalım. Yani taş tarzı. Şunu koyalım. Bakayım bu işimize yarayabilir. Şunu koyalım. Bu da ya da silahlarımız için ayrı bir şey yapalım. Her neyse, bunları akşam yaparız. Biz bir gidelim. Şuradan biraz gübre toplayalım. Neredeymiş bakalım bizim gübreciler. Nasıl işler, nasıl? Gel. Gel gel. Hiç çek. Oo, cana bak, 17. Allah. Hop, yakalayamaz ki. Şunu al hemen. Hayır. Şunu tutup öldürsem mi ya? Ha, aferin evine, hadi evine. Hoppa, çok güzel, 25. Ha, bir orman yakacağız arkadaşlar. Söylemiştim yakacağız diye, bakayım. Şuradan yaksak bizim oraları etkiler mi? Hemen ver, şöyle bir kömür yapacağım. Hayır, siz yanmayın sakın. Siz bana lazımsınız.
Kömür için arkadaşlar lazım maalesef. Yakıyoruz ormanları derken şimşek indi bir yere. Neredeymiş bizim baltamız? Baltamız yok. Yapıyoruz hemen. Şöyle toplayacağız. Kömürler kışın çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir 100 tane yapmam şart. O kadar lazım yani. Kışın zor durumda kalmamak için şimdiden ihtiyacımızı karşılamamız gerekiyor. Bu ara hemen buraya bir ağaçlandırma çalışması yapacağım. Neredeymiş? Şurada. Ver elini ateşe. Hadi bakalım. Ya kardeşim benim canım niye iniyor ya? Lan kaç şuradan, Allah Allah. Yancan onu mu istiyor? Oo, örümcek mekanı da yandı. İyi oldu, boş ver. Aha şurada dur. Hemen onu bir postunu devireyim. Gel gel gel. Atla atla. Atla. Hop. Ağzına vururum senin ha. Gel. Sizi de öldüreceğim. Gel. Hiç kaçarı yok bu işin. Heh, bunlar kışın yiyecek lazım. Orada kullanacağız. Bu ara karnımız da acıkmış. Köfte miydi? Şunu bir yiyelim. Azıcık bir tutsun midemizi. Heh, şöyle inşallah çok yanmamıştır. Şöyle bir 100 tane ağaç, gerçi 100 de az değil. 12 oldu. 13. Evet bakalım. İnşallah bir 100 tane yapacağız. Şöyle bir gün bununla uğraşsak, bir gün arıcılıkla uğraşacağız, bir gün kış şapkasıyla derken bayağı bir vaktimiz gidecek. Şöyle devam ediyorum. Evet, 20 oldu. Bu ara akşam olmaya başlıyor. Hadi bakalım. Sanki bayağı fazla yakmışız. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Bir 100 tane lazım.
Yok, pek de fazla yakmamışız. Şunlara bulaşmamış gibi. Bu ara karnımızı doyurmamız gerekiyor. Ocak yapmamız gerekiyor. Ocak için ne istiyordu? Hatırlamıyorum. Şuradaydı. He, bundan var. İyi. Ocağımızı bugün yapıyoruz arkadaşlar. Havucumuz da var. Bu ara o yemek nasıl söylesem, ocakta pişirmek için yemek tarifleri var arkadaşlar. Sitemizden ulaşabilirsiniz. Tarabgah.com'dan kılavuz bölümünde ben güzel bir toparladım konuyu. Orada her türlü yemek nasıl yapılır öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu ara akşam oluyor. Kaç tane olmuş? 45 mi? Evet, 47. Çok güzel. Şöyle bakalım. Daha da var. Burayı ağaçlandıracağız arkadaşlar. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Eskisi gibi ormanımızı koruyacağız. Bu ara hemen şunları kesmeye devam ediyorum. Şunu da kesip hemen evimize gidiyoruz. Çünkü evimizde de işlerimiz var. Şu chest'i bulamadık ya. Chester'ı pardon. Şunu da alalım. Birazdan ağaçlandıracağız orayı. Şöyle verdik ateşimizi de. Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Hemen bir düşüneyim tekrar. Yemek yapacağız. Yemekten önce bir yemek için mekan yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir tane daha versem mi kömür? Vereyim. Nerede? Evet, şimdi gelelim buraya. Food'dan hemen bir tenceremizi yapıyoruz. Şöyle güzel. Evet, şimdi yemeklerimizi de burada yiyeceğiz arkadaşlar. Bu ara 13 tane olmuş. Şundan hemen 1 2 diyelim. Bir havuç koyalım. Hop. Bir tane de çubuğumuz var mı? Hop. Ya şu korkutuyor beni. Canımız az çünkü. Hadi pişir bakalım sen. İnşallah mundar olmaz. Şöyle şunları bir toplayalım. Bu ara şunlara hemen bir gübre vereceğim de. Aa, yedi ya. Bakayım.
Vallahi mundar olmuş. Hiçbir faydasını görmedik. O zaman benim ne yapmam lazım? Şunları hemen bir pişirelim. Bir atalım midemize. Şuradan şöyle 3-4 tane, bir tane bir yiyeyim bakayım ne kadar canımızı azaltıyor. 3 azaltıyormuş. Neyse şundan bir tane pişireyim. Şöyle bugünlük karnımız doysun. Bakayım 69. Bugünlük yeter bize. Tekrar gelelim. Şöyle bizim gübre toplamamız lazım arkadaşlar. Gübre çok lazım bize. Şunlardan biraz toplayalım şöyle. 20 tane toplasak yani gene yetmez. Yeter aslında da çok kullanacağız, o yüzden böyle bakıyorum ama başka da yok. Zaten 2 taneler. Evet, burayı bayağı bir yakmışız. Hemen buraya ağaç dikeceğiz. Hadi bakalım. Bu ara bunlar nasıl yanmadan kurtulmuş anlayamadım. Evet. Sanki katliam mı yapmışız ne? İnşallah şurası komple gitmemiştir. Çünkü sıçrıyor ateş. Bakayım. Vallahi sanki bir ormanı yemişiz gibi. Evet, bir tane ormanı yemişiz arkadaşlar. Burayı hemen eski haline getirmemiz lazım. Çünkü ileride odun bayağı lazım olacak. Evet, şöyle kömür kaynağımızı yavaş yavaş 100'e tamamlayacağız. Şöyle bir 130-140 yapacağım. Sebebini söyleyeyim. Zaten ağacımız çok. Sebebini hemen söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi daha 10 gün daha var kışa. Yaklaşık 8 gün var. O zamanlık ihtiyacımızı da karşılamak için şöyle azıcık toplayacağız. Hadi bakalım. Yakacak olarak tek yani en iyi yanan kömür herhalde. O yüzden değerini bilmek istiyorum. Şöyle topla bakalım. Bu ara 32 tane kozalak oldu. Onları bugün dikmemiz lazım. 40, 100 tane yapabilirsem eğer kömürü bugün. Hadi bakalım.
Evet, hadi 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 çabuk. Vaktimiz yok. Videoda 12 dakika olmuş. Şöyle toplamaya devam ediyorum. Kaç oldu? 87 tane oldu. 88, evet. Bugün 100'e rahat rahat tamamlayacağız. Şöyle akşam, aha, şey kırıldı. Yapamıyoruz da. Tamam, sıkıntı yok. Onu da yarın devam ederiz. Hemen ağaçlandırmamız lazım. Ormanlar bize çok lazım arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan başlıyorum ağaçlandırmaya. Doğayı kirlettiğimiz kadar temizlememiz de lazım. Ve yeni fidanlar, bunların büyümesi bizim için önemli derken neredesin kardeş? Şurada. Şöyle dikelim hemen. Evet, gördüğünüz gibi ağaçlarımızı eski haline getiriyoruz. Evet. İleride bunları da keseceğiz ama. 3. Evet, kalmadı. Hemen şu gübreleri toplayacağım. Evime gideceğim sonra. Oo, bu ara bunlar iyice düştü. Onlara bir çare bulmamız lazım. Bakıyorum etrafımıza. Şunları alayım. Hemen mideye atarız. Bu ara şunların çoğalması lazım. Hemen bir evimize gidelim. Çok güzel, bayağı kömür ihtiyacını ortadan kaldıracağız arkadaşlar. Hemen şöyle, daha yakmamıza çok erken. Şöyle hemen şunları bir gübreleyelim. Hemen daha bizde olması lazım. Evet. Ya of. Şunları dikebildiğimiz kadar dikelim. Ya yakmasak yakmayalım. Nerede, nerede, nerede? Şöyle güzel görünmesi için uğraşıyorum arkadaşlar. Bir de yerden tasarruf etmek için. Hadi bakalım. Bu ara gece de olacak. Burası bizim için çok güzel olacak ama tamamlandığı zaman.
Hadi şu 3 taneyi de dikebilirsek ne mutlu bize. Sanırım buraya dikemeyiz. Şöyle hadi. Evet, hemen kömürümüzü de şöyle verelim ateşe. Aslında bunları da kessek olabilir. Dostum dayak isteme, hemen kaybol buradan. Oo, bu baya baya azaldı. Hemen ona bir çare bulacağım şimdi. Bakıyorum. Aha, bunlar bize saldıracak. Vallahi bunlar hiç hoş durmuyor. Karnımız da aç. Şöyle hemen bir 5 tane havuç işimizi görür. 4 tane yapmışız. Bakayım kaç oldu? 68 oldu. Yeterli. Gel. Gel, yeter bu kadar. Gel gel gel. Gel. Heh, sen de gel. Güzel. Sen de gel hadi. Gel. Ya gelin hadi gelin ya. Of. Oo, burası çok güzel olmuş ha. Büyümüş bayağı. Şöyle kömürlerimizi koyalım. Etimizi de dolaba atsak. 14 tane oldu bu ara, onları da yememiz gerekiyor aslında. Şöyle şunları tekrar atıyorum. Hemen şunları gübreleyeyim. Heh. Bunlar yakında meyve verecek. Bu ara gidip az bir arı var mı yakınlarda? Arı arı arı. Bize arı lazım. Evet, şurada. Hemen bir domuzların alayını toplayıp basacağız bu arıları ama şey yapmamız gerekiyor. Bakayım. Ne istiyormuş o? Şu 12, 2 tane istiyormuş. Çok güzel ama şeyimizden yok. Hemen toplayalım. Neyse onu sonra yapalım olmazsa ya. Şimdi ona pek vaktimiz de yok. Kardeş nasılsın kardeş? Yayılmış o da buraya.
Bunlar yaşlanmış. Sanırım tekrar genç oluyorlar onlar. 34'e 51. İdare eder. 13 tane bundan var. Bu da bayağı yeterli bir rakam. Oo, buraları hep yakmış mıyız ya? Vallahi katletmişiz. Ama sıkıntı yok. Eski haline gelecek. Şuradan hemen bir balta. Hemen kömüre devam. Daha çok rahat arkadaşlar. Bu kışı rahat geçireceğiz inşallah. Şimdi bir şapka yapmamız gerekiyor. Daha başka yemek stoklamamız gerekiyor. Bufalo derisi lazım. Başka ne lazım? Evimiz için taş yapsak o da olabilir aslında. Kömürümüz daha böyle bir sıkıntımız olmaz. Hadi arkadaş hadi. Bu ara bol bol da kozalak lazım. Hadi. Burayı vallahi tertemiz etmişiz. Hiçbir şey kalmamış. Hemen orayı eski haline getirmemiz gerekiyor. Doğanın dengesini bozmuyoruz. Hemen kes bakalım. Kaç oldu? 30 oldu. 80 tane var. Güzel. Şuraları bir temizleyelim. Ya bu orman komple gitmiş mi ya? Vallahi gitmişse işimiz çok zor. Ocağı yapmıştık. Ha, şey yapacağım arkadaşlar. Dilimin ucunda bu meyve sebze yetiştirilen yer. Tarla yapacağım. Tarla önemli bizim için. Şunu bu ara alayım hemen. Bu ara videomuzda 20 dakika olmuş. Hemen şurada durduruyorum arkadaşlar. 6. bölümde görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.